Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu kanaldan karakter tahmin etme oyun oynayacağız, izleyeceğiz asıl. Bu arada bir sürü ses gelebilir. Yanında da salak mı mal mı mal abim var. Yanında da da nen dur lan, çıkma şuradan. Başlayalım. Nenem var yanında da da. Ben bir dur lan, bir şey yapacağım, dur dur. Arkadaşlar geri döndük. Hemen başlayalım, öne alalım. Abi bu Edgar kolay bayağı. Edgar bence. Sizce doğru değil mi? Edgar. Ben cevaplayıp geçiyorum. Daha Edgar çıktı. Leon öne alıyoruz da. Bence bu ismini unuttum, neydi? Ha, Byron'du. Çünkü başka dur lan. Niye diye sorun Byron dedim. Byron'dan başka dede yok. Tam dede var da bastonlu yok. Engelli yok hatta. Ems. Telefonlu başka salak mı var? Salak mister P. Burley. Aynen böyle çıktı. Tara. Aynen. Bu arada hiç izlemedim. Piper yenge. Nereden bildi? Mortis baba. Aynen. Budur işte. Lan Broçuk. Hadi bakayım. Aynen. Evet. Nedir? Nani Brom. Paco Brom. Kimdi söyleyemedim, kaybettim bir kere. Bakın lan. Dur dur buldum. Hmm. Nita bul şöyle biri. Allah sizin belanızı. Bu ne lan? Abi çok yanlışım olacak bu göz yerde. Lan bu hangi karakter? Paco. Paco. Abi karakterler gözlerini ben nereden bileyim kardeşim? Tamam kardeşim, kar arka tüm karakterleri bilirim. Gözlerini bilmem. Abi naneyi yedik Allah'ıma. Ne yapacağız şimdi? Al Cross. Carl. Aynen bak bunu buldum. Tara. Aynen buldum. Lan siyah kimin gözü var oyunda? Herkesin gözü siyah ya. Resmen yani. Kim? Paco. Ne dediğini de anlamıyorum. Ha, silahları da sekiz bit diyorum. Lan görmedim kim çıktı? sekiz bit diyor bak. Anlaştık mı? Şey sekiz bit.
Tüh. Piper. Kostümünü de söylemem gerek değil. Bu kim lan? Baltalı kim var oyunda Allah'ı? Allah aşkına baltalı kim var oyunda bro? Bu balta mı kullanıyor? Paco. Carl. Aynen, nasıl biliyorum. Mortis. Mortis'inki altın mı? Dur arkadaşlar, bir şuradan iki dakika şunu yapmamız gerek. Gelsin de video kısa. Bugün videomuz neden kısa sürecek? Video öneriliyorum mal gibi. Bunu destek kim çıkacak? Tamam geldi de. Buna demek istiyorum. Pas demek istiyorum. Bu yok. Burası ne kemik mi lan? Bibi. Bibi Ejder kim var oğlum oyunda Allah aşkına bakın. Abi Allah aşkına. Oyunda silahını tamam diyorsunuz ve eşyasını. Ejderha kim var abi? Frank. Neyse çıkmazsın. Gel fındık kura. Yeni gelen bu. Gidemedim ben, ismini bilmiyorum. Kardan Tik. Tam söylemiyorum ismini ha. Neydi? Yılbaşı Frank. Partisi aslında da. Altın Mortis demek istiyorum. Ben almayacağım. Mortis diyorum. Yanlış bence. Mortis mi? Taraya. Tura. Serseri Mortis. Elf Penny. Nereden biliyorum? Hmm, turuncu bo bak. Eminim bak. Buna eminim. Ama neden öne alıyorum? Karakterlerin gözünü biliyorum ama şeklini biliyorum. Bakın demedim mi? Bu neydi o? Gümüş Primo. Gümüş dediğim de kötü cini. Aynen. Ben kötü diyorum neden? Edgar mı diyorum? Rosa çıkıyor. Rosa diyoruz. Rosa çıkıyor. Lou diyoruz. Lou çıkıyor. Surge diyoruz. Surge çıkıyor. Leon diyoruz. Leon çıkıyor. Amber diyoruz. Amber'ın şurasından anladım bu arada. Bibi diyoruz. Mike çıkıyor. Mortis diyoruz. Mortis çıkıyor. Bu Genie diyorum. Aynen Genie. Crow.
Kazandık. Süremiz yeter mi? Şu bir şunu da izleyelim yeter yani. Bir reklamı geçiyor. Evet arkadaşlar geldim ve bu ne dediğini hiç anlamıyorum. Byron abi. Geçelim. Byron dedi. Dur lan ne çıktı? Byron bak. Byron yaşlı engelli salak mı? Salak dedemiz. Bilmiyorum, bildim. Primo. Aynen. Pam. Nereden biliyorum karakterleri? Edgar. Yeni gelenleri bile biliyorum lan. Bir. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar geldim ve abim geldi. Telefonu kapandı. Video öne gitti. Sprout yengemiz. Yenge. Sprout yenge elini öpeyim ya.
Ya ben neresiyim?
Golet. Golet teyze. Sen de salağı.
Nasıl gibi kalkıyor?
Rosa kostüm yeni kostüm geleni.
Gale.
Fındık Kur'an olan yeni Gale. Tamam, bugünlük videonun sonuna geliyoruz. yedi oldu, bir durdurayım. Dur lan. Arkadaşlar geldim ve Frank diyorum. Geç geldim bu sefer biliyorum. Aynen Frank dedim. Hmm. Kim çıktı bir dakika. Dur dur bunu hiç bilmiyorum da. Abi ne izliyorsun öyle? Kim çıktı?
Ben biliyorum, dur dur. Yeni diyecek.
Ben. Tamam Fındık Kur'an.
Ba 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 da da ba da ba da ba da.
Bu kim lan?
Seli.
Şöyle dedi abim. Bakalım ne verecekmiş. Abi doğru mu çıkıyorsun?
Bakalım.
Bakalım şimdi çıktı. Aynen güzel çıktı.
Evet. Dur bir dakika.
T çık. T çık.
Kapak.
Bu kim lan?
Kar. Kar.
Karl dedi abimiz. Abi böyle mantığın. Ya ben arkaya diyorum.
Oğlum mantar değil lan.
Tamam dik. Carl.
Evet. Kini.
Hmm. Mike. Mike çıksın bak. Mike çıkıyor. Mike çıkıyor, kapak sesi duyacaksınız.
Oğlum nasıl kapak? Dörlü.
Böyle dedi abimiz. Video yetişir bence ya.
Dörlü dedi. Doğru.
Kabak çünkü ben Dörlü'yü tanırım. Şimdi bunu bunu ihtimalim dur. Hangi karakterde geyik vardı lan?
Di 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 özürlü de.
Nita. Ama Nita geyik mi lan?
Mortis hepsin.
Mortis. Mortis sen Sniper.
Abo. Bir dakika bir dakika yanlış yaptık.
Bu zordur ha bak benden söyleyeyim.
Bunu yaptı dedik. Geçtik kanka.
O zordur. Dur bro.
Dur geç şuraya.
Arkadaşlar ben arkada Minecraft T V izliyorum. Minecraft T V'ne destek olun yoksa ben sizin o altında. Evet evet.
Bakalım gerçekten bir Mortis mi çıkıyor?
I'm Sniper.
Aynen. Bugünün videonun sonuna geliyor. Hepinizi seviyorum. Abone olun. Allah'ı severseniz.
Bye bye.